Bitiremediğimiz bir film, tam doymadan ve tadı damağınızda kalan bir sofra ya da zamansız biten bir aşk hikayesi. Düşündüğünüzde bu şekilde yarım kalan, tamamlanamayan şeylerin bir ortak noktası vardır. Hepsi bizim için unutulmaz anılara dönüşür, değil mi? Peki ama neden? Buna Ziegarnik etkisi deniyor. İlk kez Sovyet psikolog Bluma Zeigarnik tarafından ortaya atılmış ve açıklaması da tam olarak şöyle. Bitmeyen ve tamamlanamayan işler zihnimizi daha çok meşgul ediyorlar ve bu nedenle de aklımızda kalıyorlar. Biz özellikle dikkat etmesek bile. Aslında bu olayın temelinde yatan mekanizma şu. İnsan zihninin tamamlama ve aradaki boşlukları doldurma ilkesi vardır ve her şeyi zihnen tamamlamak ister. Bu yüzden bir şey yarım kaldığı zaman bu bir gerilim ve rahatsızlık yaratır.
Şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay hoppa şinanay, şinanay da yavrum şina şinanay.
Şarkıdaki eksik yerleri aklınızdan geçirdiniz, hatta mırıldananlar bile oldu, değil mi? Çünkü zihin eksikleri tamamlamaya, aradaki boşlukları doldurmaya çalışıyor. Eğer tamamlayamazsa bu bir stres yaratıyor. İşte tam da bu nedenle bu gerginlik ve rahatsızlık hissi zihnimizi olması gerekenden daha fazla meşgul ederek o konuya odaklanıyor ve hatta unutulmaz kılıyor. Bu konuda yapılan pek çok çalışma, deney var. Bunlardan bir tanesinde bir grup insana bir yapboz veriliyor. Belirtilen süre içinde bu yapbozu tamamlayabilirlerse bir para ödülü olduğundan bahsediliyor. Tabii ki belirlenen süre biraz kısa olduğu için katılımcıların pek çoğu vaktinde bitiremiyor. Amaç da bu zaten. Yani katılımcıların çoğu başladığı puzzle'ı yarım bırakmak zorunda kalıyor. Ama ilginç olan şu ki deney bitti, başaramadınız, gidebilirsiniz denilmesine rağmen sonunda artık hiçbir ödül olmasa da bu insanların %86'sı kalıp yapbozlarını tamamlamak istiyor. İşte dedik ya, insan zihni yarım kalan şeylerden rahatsızlık duyuyor ve bu nedenle sonunda bir şey elde etmeyeceğini bilse de onu tamamlamak istiyor. Fakat tamamlayamazsa işte o zaman aklı orada takılıp kalıyor. Biraz daha gerçek hayattan güncel örnekler vereyim isterseniz. İnternette haber okurken sosyal medya başlıklarında ya da YouTube'da tık tuzağı ya da clickbait denilen bir kavram var. Çoğunuz daha önce bunu duymuşsunuzdur ya da tecrübe etmişsinizdir. Bu tık tuzağı örneklerinin pek çoğunda yine aynı yarım bırakma tekniği kullanılır. Örneğin şu tip başlıklar her zaman ilgi çeker. Uçurum kenarına geldi ve hayatının şokunu yaşadı. Orada gördüğü meteoroloji uyardı. Karla kaplanacak iller. Bu adamın mesleğine inanamayacaksınız. Her ne kadar sonunda bir şey çıkmayacağını bilsek de kendimizi tıklamaktan alıkoyamıyoruz. Yani ben çoğu zaman tıklıyorum, dürüst olmak lazım. Bahsi geçen etki bazen böyle kötü niyetler için kullanılsa da hiç elimizde olmayan nedenlerle de karşımıza çıkabiliyor. Örneğin İkinci Dünya Savaşı'nın simge isimlerinden ve ünü her geçen gün artan 21. yüzyılın en çok okunan isimlerinden Anne Frank.
Acaba o talihsiz kız sığındığı o yerden sağ kurtulabilseydi yazdıkları bu kadar ses getirir miydi? Ya da mesela ülkemizden örnek verelim. Kazım Koyuncu, Barış Akarsu gibi genç yaşta kaybettiğimiz sanatçılarımız. Onlara daha doyamadan bu dünyadan göçüp gitmeselerdi. Acaba bu kadar yer eder miydiler kalbimizde? Büyük ihtimalle hayır. Çünkü hepsi zihnimizde yarım kalan bir hikayenin baş aktörleri. Peki ya edebiyatın, sinemanın unutulmaz eserlerine ne demeli? Sonuçta her sanatçı unutulmaz bir eser ortaya koymak ister. Yayınlandıktan yıllar sonra da hatırlanan, insanların kalplerine yerleşen bir esere kim imza atmak istemez ki? İşte tam da bu nedenle pek çok ölümsüz eserde Ziegarnik etkisini görebiliyoruz. Mesela Fuzuli, Leyla ile Mecnun mesnevisini mutlu bir sonla bitirseydi ve Mecnun Leyla'sına kavuşsaydı böyle dillere destan bir öyküye dönüşür müydü? Ya da Shakespeare, unutulmaz eseri Romeo ile Juliet'te binbir badire atlatan genç aşıkların kavuşmasına izin verseydi, onlar erdi muradına diye bitirseydi mesela. Acaba bu kadar hatırlar mıydık? Peki ya Titanic? 11 Oscar'lı dev yapım sonunda bizi ağlatmasa, sevenlerin kavuşmasına izin verseydi, sinema tarihinin unutulmazları arasına girebilir miydi? İkinci Bahar dizisi, diğer tutmuş diziler gibi 5 sezon yayınlansaydı mesela bu kadar efsane olabilir miydi? Maalesef ki hayır. Anladığınız üzere bunların hemen hepsini unutulmaz yapan şeyler bizim için bitmemiş, yarım kalmış birer hikaye olmaları. Deyim yerindeyse hepsinin tadının damağımızda kalması. Ziegarnik etkisi ve günlük hayattaki çeşitli örneklerini gördük. Bireysel olarak herkes kendisine bir ders çıkartabilir belki ama benim kişisel yorumum şu. Elbette kaderin önüne geçilmez. Elimizde olmayan nedenlerle sonuçlandıramadığımız şeyler var. Kaza var, kader var, kısmet var, ölüm var. Fakat bunların dışında bir de elimizde olanlar var. Belki çok başarılı, belki de çok zirvedeyiz. Hiç olmadığımız kadar yükseldik belki de alanımızda. Ama en başta söylediğimiz gibi her şeyi tadında bırakmak gerekir. Usain Bolt en iyi döneminde atletizmi bıraktı ya da belki hatırlayanlar vardır, Michael Jordan en zirvede olduğu zaman da basketbolu bıraktı. Üstelik her ikisi de daha 31 yaşındaydı. İşte başarılı olmakla efsane olmak arasındaki fark bu galiba. Her şey gibi insanların başarılı dönemlerinin de bir sonu var ve bu son gelmeden, deyim yerindeyse ayağa düşmeden bırakmayı bilmek gerek. İşte o zaman akıllarda ve kalplerde hep zirvede hatırlanıyor, efsane olarak kalabiliyorsun. Kalın sağlıcakla. Bitiremediğimiz bir film, tam doymadan ve tadı damağınızda kalan bir sofra ya da zamansız biten bir aşk hikayesi. Düşündüğünüzde bu şekilde yarım kalan, tamamlanamayan şeylerin bir ortak noktası vardır. Hepsi bizim için unutulmaz anılara dönüşür, değil mi?